Merhaba arkadaşlar. 38. Föyün ödev testlerinin çözümlerini yapıyorum. Ödev testi 1'in birinci sorusuyla başlıyoruz. ABCD eşkenar dörtgen, AC köşegen, ADE 20, ABC 130 dereceymiş. X kaç derecedir diye soruluyor. Eşkenar dörtgen paralel kenardaki bütün özellikleri taşıyor. Yani karşılıklı açılar eşit olacak. 130 derece ise D açısı da 130 olması gerekiyor. 130'dan 20'yi çıkardığımız zaman 110 derece. Yine C açısı ile B açısının toplamı 180 derece olacak. O zaman C açısı 50 derece. Köşegen açıortay olduğu için eşkenar dörtgende 25, 25 derece olarak iki eşit parçaya bölecek. DEC üçgeninin iç açılar toplamından 110 artı 25 artı x eşittir 180, 135 artı x eşittir 180, x eşittir 45 derece. ABCD eşkenar dörtgen, AC köşegen, AB eşittir AE. Bakın AB eşkenar dörtgenin bir kenarı olduğu için bütün kenarları da eşit olduğu için bütün kenarlara iki çizgi diyebiliriz. Bakın ABC üçgeninde 140 derecelik bir açı verilmiş. Diğer iki açının toplamı 40 olacak. İkizkenar üçgen olduğu için 20, 20 olacak. Yine köşegen açıortay olduğu için 20, 20 olacak arkadaşlar. DAE üçgenin iç açıları toplamı 180, 180'den 20'yi çıkardık. 162'ye böldük. 80, 80. D açısı 80 artı x, B açısı 140. B ile D açısı birbirine eşit olmalı. 140'tan 80'i çıkarırsam x eşittir 60. Üçüncü soruya bakalım. Eşkenar dörtgen 12 birimlik ve 6 birimlik parçalar verilmiş. X soruluyor. Buradaki kelebeğe hemen dikkat edelim. Kelebekte BC kenarı 18 ise eşkenar dörtgen olduğuna göre bütün kenarlar 18'dir. Benzerliği uygulayalım. 12'nin 6'ya oranı 2 kattır. Yani üstteki üçgen alttaki üçgenin 2 katıdır. O zaman 18'e ne karşılık gelecek? Yarısı 9 karşılık gelecek. Eşkenar dörtgenin alanı soruluyor burada da. Özel bir açı verilmiş. Dikme inersek arkadaşlar 45 derecenin karşısına ve bütün kenarları eşit olduğu için AD de 8 birim olacak. 90'ın karşısı 8 ise 45'in karşısı 8 bölü kök 2'den 4 kök 2 olacak. Yani taban 8, yükseklik 4 kök 2 çarptığımız zaman 32 kök 2.
Beşinci sorudayız. Köşegenler çizilmiş eşkenar dörtgende. Eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişiyor. Bu önemli bir özellik. Dik açıdan dikme inildiğine göre burada Öklit bağıntısı vardır. H dersem arkadaşlar h kare eşittir 9 çarpı 1. H kare 9 ise h eşittir 3. O halde ben AKB üçgeninin alanını bulabilirim. Taban 10, yükseklik 3, çarptım 2'ye böldüm. 30 bölü 2'den 15. AKB üçgenin alanı 15 ise bütün buradaki 4 tane üçgenin de alanları 15'tir. Çünkü 4 tane eşit alanlı üçgeni dönüştürüyor köşegenler. 4 tane 15'ten alan ABCD 60. 6. soruya bakalım. Yine AC köşegeni çekilmiş. <clears throat> Diğer köşegeni çekersek arkadaşlar köşegenler birbirini hem ortalar hem de köşegenler dik kesişir. Eşkenar dörtgenin önemli bir özelliği. AC köşegeninin tamamı 16 birim. O zaman 8 8 diye bölünecek. 8, 13'ten 8'i çıktık. Buraya 5 kaldı. Köşegenler birbirini ortalıyor demiştik. Bakın 90 dereceden kenar ortay inmiş olduk. 90 dereceden kenar ortay inilirse muhteşem üçlü oluşur. Buradaki parçalarda 5 birim olur. Alanı bulmak için köşegenden alanı bulabiliyoruz. Köşegenin biri 16 birim, diğeri 10 birim. Köşegenler çarpımının yarısı alanı veriyor. Sadeleştirdik. Alan 80. Evet, ödev testi 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. DC EB'ye eşitmiş. 55 derecelik açı verilmiş. Alfa soruluyor. Yine bu eşitliklerden, eşit kenarlardan biri eşkenar dörtgenin kenarı olduğu için bütün kenarlar iki çizgi olacak. DA da aynı şekilde. Burada bakın bir ikizkenar üçgen oluşuyor. 55 ise burada 55 topladık 110, 70 derece. Yalnız şurayı bilmiyoruz. Karşılıklı açıların eşit olduğunu biliyoruz. C açısı alfa artı 55 ise A açısı da alfa artı 55'tir. İkizkenar üçgen var burada. O zaman E açısı da alfa artı 55'tir. Topladığım zaman şu açıyı alfa türünden yazabilirim. Alfa alfa 2 alfa 55 55 110 2 alfa artı 110. Şu açı <clears throat> E ve A açısını 180'e tamamlayacak. O zaman 180'den çıkaralım. Ne olacak? 180 eksi 110'dan 70 eksi 2 alfa olacak. C açısıyla B açısı toplandığında 180 olmalı. C açısı alfa artı 55. B açısı 140 eksi 2 alfa. Topluyoruz. 180'e eşitliyoruz. Buradan eksi alfa ve 195 geliyor. 195 eksi alfa 180 derece ise alfa eşittir 15 derecedir.
İkinci soruyla devam ediyoruz. AE kenarına x dersem eşkenar dörtgenin bir kenarı x artı 2 birim olmuş olur. DEA üçgenine bakın, dik üçgen 6x x artı 2, yani dik kenar x ise hipotenüs 2 fazlası olacak ve dik kenarlardan biri 6. Özel üçgenleri düşünecek olursak 6, 8, 10 üçgeni bunu sağlar. Yani x eşittir 8 olur. Çevresi soruluyor. Bir kenarı 10, 4 çarpı 10'dan çevresi 40. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. 3, 9 verilmiş. Soruyu okuyoruz. Çevresi soruluyor. FE DA'ya ne olacak? Paralel olacak arkadaşlar. 3, 9 ise 12 birim. Buradaki kelebekteki benzerlik oranı 3'e 9'dan 3 bölü 9'dan 1'e 3, yani A dersem 3A, yine paralellikten dolayı şurası da ne olacak? A olacak. Burada eşkenar dörtgene dikkat edelim arkadaşlar. EBCF eşkenar dörtgen. EBCF eşkenar dörtgen. Ve çevre ABCD soruluyor. Bakın EBCD eşkenar dörtgense FE 12 ise EB de 12'dir. Dolayısıyla A 4'tür. Yani şurası 4. ABCD paralel kenarının kısa kenarı 12, uzun kenarı 16. Bunları topluyoruz. 2 ile çarpıyoruz. 28 çarpı 2'den çevre ABCD 56. Eşkenar dörtgen verilmiş arkadaşlar. Biri bakın KM BC tabanına ait yükseklik. AB ise NL ise AB tabanına ait yükseklik. Eşkenar dörtgende bütün kenarlar eşittir ve bütün kenarlara ait yükseklikler de eşittir. NL 7 ise KM de 7 olacak. O zaman KE'ye 2 kalıyor. ABCD eşkenar dörtgen, ABE dik üçgen, 4 birim 6 birim verilmiş. Alan ABCD eşkenar dörtgenin alanı soruluyor. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyordu. Dikkat edersek zaten BD köşegen, AC de köşegeni olarak biz çizdik. Köşegenler dik kesişiyor ve birbirini ortalıyordu. O yüzden 4 2 eşit parçaya bölünecek, 2 ve 2. Eğer şuraya ben h dersem bakın dikten dik inilmiş. H kare eşittir 2 çarpı 8 olacaktır. Yani 16 olacaktır. Demek ki h eşittir 4. H 4 ise alt tarafta 4 olacak. Alanı soruluyordu. Köşegenlerin biri 8, diğeri 4 birim çarpı 2'ye bölüyoruz. 32 bölü 2'den 16.
6. sorudayız. Eşkenar dörtgen ABCD 14, 5 ve 13 birimler verilmiş. Alan ABCD nedir? Yine köşegenler birbirini ortalıyor. DB'yi çizersem yine ortalamakla kalmıyor. Köşegenler dik kesişiyor. Bakın oluşan dik üçgene 12, 13 ise 5, 12, 13 özel üçgenidir. Şuraya kadar 5'tir, yani yarısı 5'tir, diğer yarısı da 5'tir. Alan ABCD köşegenlerin çarpımı bölü 2'den 14 çarpı 10 bölü 2'den 70'tir. Ödev testi 3'teyiz. ABCD eşkenar dörtgen, AE 9 birim, 7 birim, 3 birim. Burada BC kenarı 10 birim olarak verildiğine göre AD kenarı da 10 birim olacaktır. Yani ED 1 birim olacaktır. Bize sorulan yükseklik. Ben bu kenarı öteleyebilirim. Öteledim 1 birim. Yani şurası 1 birim olacak. Sonuçta burada bir paralel kenar oluşuyor. Buraya 6 birim kalacak. Şimdi bir kenar 10 birim olduğu için DC de 10 birim olacak. Diklik var burada. 6 10 sa bu yükseklik 8'dir. EF'nin ötelenmiş hali olduğu için EF'de 8 birim olacak. ABCD eşkenar dörtgen, DEB dik üçgen, 9 birim 12 birim, çevre ABCD soruluyor. Eşkenar dörtgenin bütün kenarları birbirine eşit. Bakın 90 dereceden inen şey DEB üçgenine bakalım. DEB üçgenine 90 dereceden inilen parça, inen uzunluğun doğru parçasının bölmüş olduğu parçalardan biri o uzunluğa eşit. O zaman burada muhteşem üçlü oluşur. Yani diğer parça da birbirine eşittir. Yani bu kenar ortay olur. Peki 9, 12 ise hipotenüs 15'tir. İki eşit parçaya böldük. 7,5, 7,5. Bize çevre ABCD soruluyor. 7,5'tan 4 tane var. 4 çarpı 7,5'tan 30. ABCD eşkenar dörtgen, DB 12. Bakın DB 12 ise DE 4'tür. 8 birim 10 birim verilmiş. Ben CA köşegenini çekersem, uzatırsam köşegenler birbirini ortalayacağı için ve dik kesişeceği için 12 birimlik köşegen 6 ve 6 olarak iki eşit parçaya bölünmüş olacak. Yine DC 10 ise burası da 10'dur. Bakın burada özel dik üçgen oluştu. 6 10 ise 8. X'in bulunduğu dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak x kare eşittir 2'nin karesi artı 8'in karesi. 64 artı 4'ten 68. X kare 68 ise x kök 68'dir. Kök 68'de 4 çarpı 17 olarak ifade edilirse 2 kök 17'dir.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. ABCD eşkenar dörtgen, AEK üçgen. Bakın bize bir kenar verilmiş. BC 9 birim. O halde AD de 9 birim olacak. AE'ye 8 birim kalıyor. Bakın yine AB eşkenar dörtgenin bir kenarı olduğu için 9 birim olacak. Eşkenar dörtgenin karşılıklı kenarları paralel olduğu için burada benzer iki tane üçgen oluşmuş oluyor. X'in x artı 9'a oranı 2'nin 4'ü 2'nin 8'e oranına eşit. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4 içler dışlar çarpımı yaparız. 4x eşittir x artı 9. 3x eşittir 9, x eşittir 3 birim. Yine şuradan kelebek çizerek, oluşturarak, paralel çizerek, kelebek oluşturarak da çözülebilir. Beşinci sorudayız arkadaşlar. ABC üçgen, BD, EF eşkenar dörtgen, AB 8 birim, BC 12 birim, AED 4 birimmiş. Şimdi biliyoruz ki x soruluyor. Köşegen, eşkenar dörtgende köşegen aynı zamanda nedir? Açıortaydır. Bakın ABC üçgeninde açıortay çizilmiş. Kenarlar oranı parçalar oranına eşit olacak. Kenarlar oranı 8'in 12'ye oranı 4'ün x'e oranına eşit olacak. Bakın 4'ün 2 katı 8, x'in 2 katı 12 ise x eşittir 6'dır. 6. sorudayız. Yine köşegen çizilmiş. AC köşegen. <clears throat> Bakın BC kenarı 12 birim. O zaman DC de 12 olacak. 6, 6. Köşegen aynı zamanda açıortaydır. Bize sorulan orana dikkat edin. EK'nın KF'ye oranı. EK'nın KF'ye oranı. Yine bir önceki soruda kullandığımız gibi açıortayı kullanacağız. CEF üçgeninde 6'nın 6'nın 8'e oranı EK'nın KF'ye oranına eşit olacak. Yani sorulan şeye eşit olacak. Sadeleştiriyoruz. 3 bölü 4. Evet, son testteyiz. Ödev testi 4. Köşegen çizilmiş arkadaşlar. Köşegen nedir? Aynı zamanda açıortaydır. Açıortayda kenarların oranı parçaların oranına eşit olduğu gibi kenarın parçaya oranı diğer kenarın o parçaya oranına eşit olacak. 6'nın 3'e oranı 2 olduğu için eğer ben AD kenarına 2K dersem DE kenarı K olacaktır. DFA dik üçgenine bakın. 6'nın bulunduğu özel dik üçgenleri düşünün. 6, 8, 10 üçgen oluyor mu? Evet oluyor. K yerine 5 yazdığımda burası 10 birim oluyor. Alan ABCD soruluyor. Bir kenarı 10. Sonuçta AB de 10. Yükseklik de 8. 10 çarpı 8'den alan 80.
İkinci soruya bakalım. ABCD ve EBFA eşkenar dörtgenleri eştir. Yani kenar uzunlukları, açıları eşit olacak. Şimdi eşkenar dörtgen sağa yatık olduğu için şu açı dar açı, şu açı da geniş açı olsun arkadaşlar. Yine şu açı alt taraftaki eşkenar dörtgenin dar açı olacak. Nokta, bura çizgi, bura nokta olacak. Karşılıklı kenarları paralel olduğu için F açısı nokta ise B açısı da noktadır. Bakın burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu. AG'ye x dersem GB de x olacak. Eşkenar dörtgenin bir kenarı x artı 3 olmuş oldu. O halde BF de x artı 3. Neden BF diyorum? Çünkü bize GF verilmiş. GF 13. Aynı zamanda 2x artı 3. 2x artı 3 13 ise 2x 10. X eşittir 5. Çevre ABCD x 5 ise bir kenar 8. O zaman 4 çarpı 8'den 32. Üçüncü soruya bakalım. ABCD eşkenar dörtgen. AE ED'ye eşit. BD 16. BD 16 ise bakın BD de köşegen, AC de köşegen. Köşegenler hem dik kesişir hem birbirini ortalar. 8'e 8. 8 17 ise 15. 8 15 17 üçgeni var. Yine A'dan şuraya H diyeyim. AH'da ne olacak? 15 olacak. X soruluyor. Şu DAB üçgenine dikkat ederseniz AH kenar ortay olmuş. BE de kenar ortay olmuş. O zaman F noktası ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı K ise köşeye olan uzaklığı 2K'dır. Biz bu 3K'lık kısmı ne bulduk? 15 bulduk. 3K 15 ise K eşittir 5'tir. X 2K eşit olduğu için 2 çarpı 5'ten X eşittir 10'dur. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. E elemanıdır AF'nin. DE CF'ye paralel. Burada paralellik var. 14 birim, CB 13 birim, BE 2 birim denilmiş. Alan ABCD sorulmuş. Yine köşegeni çizersek AC köşegeni, DB köşegeni, yani köşegenler birbirini ortalayacak ve dik kesişecek. Şimdi DE CF'ye paralel olduğu için şu nokta H noktası orta nokta olduğu için E noktası da orta nokta olmak zorunda paralellikten dolayı. Yani AE'ye 2 çizgi dersem EF'de 2 çizgi olacak. Buradan nasıl bir sonuç ortaya çıktı? Bakın HE orta noktaların birleşimi olduğu için CF'nin orta tabanı olacak. Yani yarısı olacak, 14'ün yarısı 7 olacak. HB'ye 5 kalıyor. 7 olması için. O halde HB 5 ise DH da 5'tir.
Burada bakın 5, 13, 5, 12, 13 özel üçgeni oluşmuştur. Köşegenlerin uzunluğuna ulaşmış olduk. Bir köşegen 24, diğer köşegen 10 çarpı 2'ye bölüyoruz. Alan 120. Beşinci soruda iç içe iki tane eşkenar dörtgen verilmiş. ABCD eşkenar dörtgen, EFGH eşkenar dörtgen. Köşegenini çizersem ben bu eşkenar dörtgenin hem dik kesişecek hem de iki eşit parçaya bölünecek. Yani 2'ye 2 olacak. 2 birim, 2 birim. Yine bu noktaya kadar 5 birim olduğu için bu noktadan sonra da 5 birim olacak. Büyük eşkenar dörtgenden dolayı FB 3 birim olacak. Şimdi 13 verilmiş. Bakın burada diklik var. 5, 13 ise diğer kenar 12'dir. 5, 12, 13 özel üçgeni vardır. Yine GC 8 olduğu için AE 8, 12 olması için şuranın da 4 olması gerekiyor. Ve diğer parçanın da 4 olması gerekiyor. Boyalı bölgeyi bulmak için büyük eşkenar dörtgenin alanından küçük eşkenar dörtgenin alanını çıkarmamız gerekiyor. Büyük eşkenar dörtgenin alanını hesaplayalım. Köşegenin biri 12, 12, 24. Diğeri 5, 5, 10 çarpı 2'ye bölüyorum. Küçük eşkenar dörtgenin köşegeninin biri 8, diğeri 4 çarpı 2'ye bölüyorum. Sadeleştirdiğim zaman 12 çarpı 10'dan 120, 4 çarpı 4'ten 16, 120 eksi 16'dan 104 olur. Evet, son sorudayız. 4 eş eşkenar dörtgen ve bir kare ile aşağıdaki motif oluşturulmuştur. KL 6 kök 2, KM 6 kök 3. Şimdi eşkenar dörtgenler eş olduğu için dar açısına nokta, geniş açısına çizgi diyelim. Zaten bu da kare olduğu için 90 derece olacak. Geniş açı çizgi, dar açı nokta. Dar açıyla geniş açının sonuçta karşılıklı açılar toplamları 180 olacak. Bakın şurada tam açı var. Noktayla çizginin toplamı 180, 90 daha 270. Buraya ne kalıyor? 90 derece kalıyor. Ve şu dik üçgene dikkat edin. KL bize 6 kök 2 olarak verilmiş. Dik üçgen ve kenarlar eşit. İkizkenar dik üçgen var burada. Eşkenar dörtgenler eş olduğu için o zaman kenarlar 6'ya 6 birim olacak. Yani eşkenar dörtgenin bir kenarı 6 birim arkadaşlar. Şimdi diğer 6 kök 3'ü nasıl kullanacağız? Şurayı silelim. Bir de ona bakalım.
Şimdi ne demiştik? Bir kenarı 6 demiştik. Şimdi şu üçgene odaklanacağız. 6 birim, 6 birim. Burada 6 kök 3 birim. İkizkenar üçgen var. Geniş açının karşısındaki kenar diğer ikiz olan kenarların kök 3 katıysa bu üçgen 120 30 30 üçgenidir arkadaşlar. 120 30 30 üçgeninde böyle bir özellik var. 6 6 6 kök 3. Yani 120'nin karşısı 30'un karşısının kök 3 katıdır. Zaten biz burayı 90 olarak biliyorduk az önce. O zaman dar açımız 30 derece. O halde taralı bölgeleri bulmak için bir tanesini bulalım. 4 ile çarpalım. Dar açımız 30 dereceydi. Herhangi bir tanesinde bulursak yükseklik indiğimiz zaman 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı yarısı olacak 3. Yani eşkenar dörtgenin tabanı 6, yüksekliği 3, 6 kere 3'ten 18 bir tanesi. 4 çarpı 18'den taralı bölgeler 72 olur.